Van Tuşba'da korkutan deprem. Son dakika olarak duyurulan habere göre Van'ın Tuşba ilçesinde 4.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü depremin merkez üssünü Tuşba'nın Ermişler Mahallesi, büyüklüğünü ise 4.9 olarak açıkladı. 8.44'te meydana gelen deprem bölgede kısa süreli panik yaşanmasına neden olurken depremle ilgili ayrıntılar da belli olmaya başladı.
Biz ofisteydik arkadaşlarla beraber gıda paketlerini hazırlıyorduk köylere yardım amaçlı. Sonra bir anda baktık şiddetli bir deprem oldu. Hepimiz kendimizi dışarı attık bütün personel arkadaşlarla birlikte. Allah ülkemizi bu salgından, bu depremlerden korusun.
Abi 4.7 deprem oldu. Allah beterinden korusun. Zaten hak elindedir.
Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Deprem Dairesi Başkanlığı'nın saptadığı bilgiye göre yerin 13 kilometre derinliğinde olan deprem, Tuşba'nın yanı sıra Van kent merkezi ve çevre ilçelerde de hissedildi. Van Valiliğinden yapılan açıklamada depremde herhangi bir can ve mal kaybının yaşanmadığı bildirildi. Öte yandan Van'ın Tuşba ilçesinde gerçekleşen bu deprem, beklenen Büyük Marmara depremini akıllara getirdi. Koronavirüsle mücadele edilen bu zor günlerde karşımıza çıkabilecek, büyük ölçüde can kaybının yaşanma olasılığını taşıyan bir deprem riski büyük bir kaos olabilir değerlendirmesini akıllara getirdi.